Burada can kaybı yaşanıyor dedik. Bak, bak, bak tam canlı, tam bak.
Trabzon'da okulların yoğun olduğu bölge, ayrıca trafiğin de yoğun olduğu Erdoğdu kavşağındayız. Ne yazık ki dün akşam burada bir tane lise öğrencisine de araç çarptı. Mahallenin kesiştiği noktadayız. 1, 2 ve 3 nolu Erdoğdu mahalle muhtarlarıyla durum değerlendirmesi yapacağız. Muhtarlar karayollarına bu yolla ilgili öneri de sundular. Onları muhtarlardan dinleyeceğiz. Önce 1 nolu Erdoğdu muhtarına.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Şimdi kardeşim burası bir nolu, iki nolu, üç nolu Erdoğdu'nun ortak kavşağı. Yani bu tarafta 3 nolu, bu tarafta yukarı tarafta 2 nolu, alt tarafta 1 nolu. Burada da 1, 2, 3 tane okulumuz var. Bu okulumuzun öğrencileri de var. Bunlar devamlı karşıdan karşıya geçiyorlar. Sabah geçiyorlar, öğle geçiyorlar, akşam geçiyorlar. Bunların buradan geçişleri tabii ki yaya geçidimiz yok burada birincisi. İkincisi burada ışıklandırmamız yok. Şurayı gösterirseniz şurada bir şeyimiz var. Üst geçidimiz var. Yalnız bu üst geçidimize yaşlı insanlar çıkamıyor. Küçük çocuklar çıkamıyor. Gençlerimiz da üst geçidi fazla kullanmıyor. Onun için buradan geçiyorlar. Ama buradan geçerken yani araçların geliş şeysini görüyorsunuz. Biz buraya birkaç kere gittik karayollarına. Buraya biz ışıklandırma istedik veya başka bir, yani bu en azından buraya kontrol olmasını istedik, kontrol edilmesini istedik. Hani okulların çıkış zamanlarında buraya bir yetkili gelip burada bu görevi yapsa, en azından o araçları burada durdurup veya da yavaşlatsa, o şekilde çocukların karşıdan karşıya geçmesine müsaade edilmesinde yardımcı olsa çok da iyi olurdu. Ama biz istiyoruz ki burayı araçlar gelirken, yoldan gelirken hem yavaş geçsinler hem de ışıklandırma olsun. Çünkü karşıdan karşıya bir de geçmesinde tabii ki araçların durması, beklemesi gerekir. Bir de şu yolun kenarına bak, orada bizim durağımız var. Aşağıda durağımız var. Durağımızın karşısına da yaya geçidi yaptırmak istiyoruz. Çünkü duraktan inen yolcu yukarıya geliyor, bu kavşağa çıkmak ve kavşaktan karşıya geçmek zorunda. Tamam mı? Oradan hemen karşıya geçebilir. Oraya bir yaya geçidi yapmak için söyledik. Ayrıyetten ben kendi söylediklerimi söylüyorum. Şurası İsmet Paşa Okulu. Oraya çeker misin? Bak şurası İsmet Paşa Okulumuz. İsmet Paşa Okulumuzun hemen kapısı buradan. Çıkan öğrencilerimiz için karayollarımıza söyledim ben. Birkaç kere gittim. Şu kenarlarında bariyer yapılmasını söyledim. Yani çocuklar çıktığı zaman yola atlamasın. En azından buradan çıkarken buradan bir şekilde geçip üst geçide doğru yürüsünler. Yani oradan dışarıya çıkmasınlar diye söyledik. Ama henüz herhangi bir şey yapılmadı. Bekliyoruz. Akşam da burada hakikaten çok Kaza oldu. Kaza oluyor da akşam da bir kaza oldu. Yani örneği de akşam bir genç kızımıza burada araba çarptı. Yani ölümden döndü. Allah yani ne bileyim Allah bağışladı bize. Yani o şekilde bir sıkıntılarımız var hocam.
İki Nolu Erdoğdu Mahalle Muhtarı Ali Dural. Burası üç muhtarlığın birleştiği bir kavşak. Sorunlarımız hep aynı. Şenol Muhtarımın anlattığı gibi sorunlar, ben tekrarlamaya gerek yok. Sorunlar hep aynı. Bir an önce buraya bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Vatandaşın burada işte kazaydı, ölümcül vakalarla karşılaşmaması için bunun çözümünü bekliyoruz. Bu şekilde benim diyeceğim bu.
3 Nolu Erdoğdu muhtarı Mahmut Hayır.
Evet, değerli basınımızın kıymetli temsilcileri. Önce ben teşekkür ediyorum. Davet ettik, geldiniz. Şimdi nereden başlasam başlayayım bir yerden. Şöyle, biz bu kavşak için birkaç kez Karayolları Bölge Müdürü Sayın Mehmet Aşık Bey'e gittik. Buranın sorunu söyle. Şu kardeşim, şu kavşağı çeker misin? Bak şuradan geçen gençleri çeker misin? Öğrencilerimizi çeker misiniz? Bak görüyorsunuz. Bu üst geçitten kimse geçtiği yok. Biz bunun kaldırılmasını istedik. Bunu buradan kaldıralım dedik. Çünkü
Çocukları çekin bak.
bak kaldırımları burada ne asansör var, yaşlısı var, engellisi var. Bir de 3 Nolu Erdoğdu Mahallesi'nin Çatak'tan aşağı olan bütün öğrencilerimiz İsmet Paşa Okulu'na geliyor. Buradan bir yaya geçidi yok. Biz buraya sinyalizasyon sistemi istedik. Bu kavşak sabıkalı kavşak dedik. Burada can kaybı yaşanıyor dedik. Bak, bak, bak tam canlı, tam bak gördünüz. Bak canlı yani burada olay anında bak. Görüyorsunuz yani. Görüyor. Yani karayollarına biz 3 kere gittik. Bizden önceki muhtarlarımız da burası için çok uğraştı. Taleplerini ilettiler ama sorun çözülmedi. Yani tek tük geçiyorlar üst geçitten. Genelde bu kavşaktan. Burada pazar var, sent pazarı. 3 Nolu Erdoğdu mahallemizin sakinleri bu pazara geliyor. Yaşlısı var, çocuğu var, genci var, engellisi var. Ama maalesef bu caddeyi, bu kavşağı kullanıyor. Zaten kullanılan belli. Çimeni görüyorsunuz. Toprağı meydana çıkmış. Buradan vatandaşımız, çocuklarımız yürüye yürüye. Yani şunu demek istiyorum. Yani insanlar ölüyor. İnsanların canı gidiyor. Yani hiç mi kıymeti yok ya? Hiç mi kıymeti yok bu insanların ya? Aynı şekilde Çatak Askeri Kışla arası. Kaldırım yok. 50 kere söyledik. Bizden önceki muhtarımız Ergun Memiş yıllarca uğraştı. Söyledi, söyledi. Orada zaten insan her bugüne kadar en azından 7-8 kişi hayatını kaybetti. Yani ben anlamıyorum ya. İnsanların bu kadar mı canı kıymetsiz ya? Bu kadar mı kıymetsiz ya?
Dün burada bir tane evladım 16 yaşındaki çocuğumuza kaldırımın kenarında araç vurdu. Muhtarlarımızdan Karayollar Bölge Müdürü'ne gittik. Burayı söyledik. Okuldan çocuklar çıkınca burada 8, 10, 12 yaşında çocuklar okula gidiyor. Çıkışta dedik ki şurayı korkuluklarla çevirelim. Otobüs durağına kadar çevirelim. Ne zaman söyledik bunu? Okullar açılmadan söyledik. Ya devre okullar neresi ilk yarı yani o kadar doluyuz ki yani. Yeter daha arkadaş ya. 3 tane 90-100 bin mahallenin nüfusu var burada. Karayolları Bölge Müdürü'nü arıyoruz. Telefona bakmıyor ya. Geri dönüş yapmıyor. Sayın Bakanımız Uraloğlu'na WhatsApp'tan yazdım. Söyledim. 3 muhtar gidiyoruz. Taleplerini iletiyoruz. Bir tanesi yapılmıyor. Muhtarı dinlemeyen, muhtarın talebini dikkate almayan şu mahalledeki insanların taleplerini dinlemiyorum demektir. Muhatap almıyorum demektir. Ben de sizin sayenizde bunu bütün basın, yani bütün basın mensuplarımıza özellikle istirham ediyorum. Yani bunu artık yani bir şey yapın, haber yapın. Ulusal kanala mı çıkacak? Nereye çıkacak ya? Ya şura çok zor mu ya? Sinyalizasyon sistemi koymak zor mu? Yok, Atapark'a iner şey trafik. İnerse insin. Yoğun bir cadde. İnsanlar ölüyor burada. Bak çocuklara görüyorsunuz. Kardeşimiz çekiyor, kameraman çekiyor.
Şimdi
Bir tane üst geçitten geçen var mı buradan? Ya kaldırın bu üst geçidi ya. Asansörü yok. Engelli nasıl çıkacak oradan? Ben 47 yaşındayım, ben zor çıkıyorum oradan yukarıya. 100 tane basamak var orada. Zaten köprü sallanıyor, yıkılacak. Yani şu aralarda da özellikle yoğun bir talep var. Muhtarım, çocuklar, geçen bazı çocuklarımız var orada. Köprü sallanıyor. Tabanı oynuyor. Tamam mı?
İçindeki saçlar bozuk saçlar.
Alttaki saclar oynuyor. Yani çocuklar da korkuyor oradan. Yürüyenler de korkuyor. Yani o kadar doğru, çok söylenecek söz var. Ama ben ilgililerin, Sayın Bakanımız Uraloğlu'na buradan sesleniyorum. Gel Sayın Muhtarım. Şurada 3 tane mahalle muhtarı var. Burada insanların canı gidiyor.
100 bin nüfus, 100 bin nüfus.
Yani yeter diyoruz artık.
100 bin nüfus yok.
Yani Sayın Bakanımızdan istirham ediyor. Bak yakında inşallah Cumhurbaşkanlığı programı olacak. Şurayı dosya yapıp gidip yani ne yaşamışsak şurada gidip dosya olarak sunacağız bunu artık. Cumhurbaşkanı artık oraya gitti, iş dayandı. Yani burada insanlar ölüyor ya, yazık, 16 yaşında kızımız, evladımız şu an aramızda olmayabilirdi ya.
Şimdi bak. Şu anda benim mahallemde oturuyor o kızımız. Akşam gittim. Akşam gittim, hastanede ziyaret ettim kendisini. Gittim evine gittim. Kızımız ağlıyor. Oradaki kızımız annesi babası bana diyor ki muhtarım siz ne iş yaparsınız? Siz ne iş yaparsınız? Bize onu söylüyor. Kimseye gidip de karayollarına bir şey söylemiyor. Muhtara söylüyor. Muhtarım siz ne iş yaparsınız? Benim çocuğum öldü mü? Bunun sebebi kim olacak? Bunun şeysi kim olacak? Kiminle bu olayı paylaşacağız? Bu devamlı oluyor. Burada hem kaza oluyor hem Maddi kaza oluyor, maddi masrafı kaza oluyor. Hem insanlar ölüyor burada. Yani buna bir çare yok mu? Devamlı biz artık yeter. Şu Atapark'tan yukarı çıkarken orada durağımız var. Kaç kere söyledik. Oradaki durağımıza ışıklandırma yapılsın diye. Vatandaşlar yürüme geçemiyorlar oradan.
Ya işte örnek görünüyor bak.
Işıklandırmamız yok.
Kardeşimiz elinde çocuğundan beraber şu tehlikeli ve araçlar süratli gidiyor burada.
Işıklandırmamız yok. Burası
Çok süratli gidiyorlar.
Trabzon'un en büyük caddesi. En büyük caddesi. Burada şimdi 3 tane mahalle diyorum bak, 3 tane mahallenin caddesidir bu.
Ya yukarıda var, soğuk sumuz var, köy mahallelerimiz var.
Evet. Ama burada en çok kaza burada oluyor yani.
Yoğun bir cadde burası.
En çok kaza burada oluyor. Artık boğazımıza kadar geldi. Yeter. Biz vatandaşla beraber karşı karşıya kalıyoruz. Yani bunu söyleye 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 artık bittik yani.
Daha önce
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Şimdi daha önce söyleniyordu ki bu yolda trafik ışığı olmaz. Yolüş Ortaokulu'nun önüne 3 yere ayrı ayrı koyuldu. Ve kazalar nispeten olsa da önlendi. Orada hiç kimseyi engellemiyor. Burada mı engelleyecek trafik lambaları? Bak orada örnekleri orada. Önceden koymuyordular. Onu da biz muhtarlar olarak zorlayarak, dilekçe yazarak koyduk. Koydurttuk.
Görüyorsun bak.
Ama şimdi herkes rahat etti. Rahat rahat geçiyor.
Bak o insanların nereden geçtiği görünüyor.
Evet.
Açık ve net yani.
Buraya da koyulması gerekir bir an önce. Bunun önlemini almak karayollarına düşüyor.